BayKripto YouTube kanalından hepinize merhaba dostlar. Videoya geçmeden önce tüm üyelerimize teşekkür etmek istiyorum ve teşekkürü sizlere borç bilirim dostlar. Sayenizde bin abone olduk ve daha da büyümeye devam ediyoruz. Bu başarı bana ait değil, sizlerin desteğine ait. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha da güzel yerlere geliriz ve sizlere kazandırmaya devam ederiz. Dilerseniz bugün sizlere Gate nokta i o'nun yeni trade yarışmasından bahsedeyim. Daha önce de bu etkinliklerden paylaşmıştım. Bu da bir yenisi. Hemen anlatıma geçelim dostlar. Gördüğünüz üzere Tails Trade yarışması var ve altı gün on üç saati kalmış gördüğünüz gibi. Burada uygulamaya kayıt olup sonrasında K Y C iki kadar tamamlayıp belirli şartları yerine getirmeniz gerekecek. Öncelikle etkinlikler var ve bu etkinlikler üçe ayrılmış durumda. Ben size bu etkinliklerin ayrıntılarından bahsedeceğim. Daha sonrasında K Y C aşamalarından, sonrasında para yatırma aşamalarından ve hacim aşamalarından sizlere tek tek bahsedeceğim. Hemen etkinlik bire geçelim. Etkinlik birde trade et ve sekiz bin dolar ödülü paylaş demiş. Burada işlem yap butonuna basın. Fakat K Y C işleminiz tam olsun. K Y C işleminizi tamamladıktan sonra yatırma işleminizi tamamlayın ve sonrasında bu trade aşamalarına geçin. Şimdi ben sizlere videonun altında bu etkinlik linkini falan bırakacağım. Sizler de tıklayarak buraya giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere eğer bu trade yarışmasında birinci olursanız sekiz yüz dolar ödül kazanacaksınız ki bu gerçekten çok güzel bir ödül. Eğer ikinci sırada olursanız altı yüz dolar, üçüncü sırada olursanız dört yüz dolar, dört ile otuzuncu sırada olan üyeler de üç bin iki yüz doları paylaşacak dostlarım. Katılım ödülü olarak da üç bin doları paylaşacaksınız. Birinci sıra ile otuzuncu sıra arasında da minimum trade hacmi on bin dolarlık Tails olmalı. Bunu da söylemekte fayda var dostlarım. İşlem yap kısmına geçiyorsunuz ve işlem yap kısmından sonra burada hacim yapmanız gerekecek. Ben bu hacmi nasıl yapacağınızı sizlere şimdi göstereyim. Misal paranızı buraya yatırdınız. Spot'a düşer zaten yatırdığınız para ilk başta. Gördüğünüz üzere burada Tails U S D T paritesinde işlem yapıyorsunuz. Misal buraya U S D T attınız ve U S D T paritesinde Tails aldınız. Bu barı yüzde yüze getirdiniz. on dolar attığımızı varsayalım. Al Tails dediniz. Bir al işleminiz on dolarlık işlem hacmine denk geliyor. Eğer bunu sonrasında satarsanız da on dolardan yirmi dolar işlem hacmi olur. on on bir al satınız yirmi dolar. Siz de bu şekilde al sat yaparak ne kadar işlem hacmi yapacağınızı kendiniz hesaplayabilirsiniz. Hızlı işlem yapmak istiyorum diyorsanız da piyasa emriyle işlem gerçekleştirin. Gördüğünüz üzere hacim kısmı bu şekilde. Hemen geri gidelim. Etkinlik iki, yeni kullanıcılar kayıt olun, yani siz kayıt olun ve trade yapın. Ben sizlere kayıt linki bırakacağım aşağıya. Bizden kayıt olursanız da komisyon indiriminiz olacak dostlar. Bunu da söylemiş olayım. Para yatırın ve üç bin dolarlık ödülü paylaşın demiş. Gate nokta i o hesabına kaydolan yeni kullanıcıların her biri on dolarlık Tails alacak. Şartlar K Y C ikiye kadar tamamlamak ve spot piyasada en az elli dolarlık hacim yapmak. Sizlere hacim yapmayı zaten gösterdim. İşlem çiftleri U S D T ticaret bölgesinde olacaktır. Yani U S D T paritesinde işlem yapın. Şu kısmın U S D T olduğuna dikkat edin. Bitcoin'de işlem yapmanız geçersiz sayılacaktır. Bunu da söyleyeyim. İlk gelen alır mantığına göre dağıtılacak bu. Ben de kayıt ol butonunun aktif olmamasının sebebi benim kayıt olmam borsaya. Bunu da söylemiş olayım. Etkinlik üç, hesabı olanlar ama hesabı olan arkadaşlarını davet etmek isteyenler için geçerli bir etkinlik. Yeni kullanıcılar davet edin ve dört bin dolarlık ödül havuzunu paylaşın. Arkadaşını Gate nokta i o'ya kaydolmaya davet et ve davet edilen her kişi için on dolarlık T X kazan. Şartlar: davetliler K Y C iki doğrulamasını tamamlamalı ve spot piyasada en az elli dolar tutarında işlem hacmi yapmalı. En az elli U S D T yatırmalıdır. Bu kısım da önemli. beşten fazla uygun yeni kullanıcıyı davet eden kullanıcılar da davetli sayısıyla orantılı olarak beş yüz dolarlık ek Tails havuzunu paylaşacak dostlar. İşlem çiftleri yine U S D T paritesiyle olacak ve B T C U S D T çifti hariç tutulacak. İlk gelen alır mantığına göre dağıtılacak bu da. Gördüğünüz üzere bu kısımları anlattık. Hacim kısmını da anlattım. Dilerseniz şimdi kayıt aşamalarına geçiş yapalım. Dostlarım gördüğünüz üzere burada e-posta ve şifrenizi yazdıktan sonra bizim yönlendirme kimliğimiz gözükecek. Bu şartları kabul ediyorum dedikten sonra üye ol butonuna tıklıyorsunuz ve üye olduktan sonra artık hesap arayüzünüze giriş yapmış oluyorsunuz. Ben de açık hesap var. Buradan devam edelim isterseniz. Dostlar gördüğünüz üzere sonrasında burada profil sekmesine tıklamanız gerekecek. Bakın şurada profil sekmesine tıkladık ve buraya tıkladıktan sonra K Y C kimlik doğrulama kısmı var gördüğünüz gibi. Buraya geldikten sonra K Y C bir yani temel doğrulama, K Y C iki gelişmiş doğrulama var. Bu iki adımı tamamlamanız gerekecek. Burada totalde yapmanız gereken işlemler kimlik ön arka yüz, yüz doğrulama gibi işlemler olacak ve bu kısımlar onay verdikten sonra artık etkinliğe katılabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına etkinlik linkini bırakacağım ve bu kısma katıldıktan sonra sizler de artık etkinliğe başlayabilirsiniz. Artık işlemleriniz tamam, K Y C'niz de tamam. Para yatırma işleminizi de yatırdığınızı varsayıyorum. Bakın burada cüzdan kısmı var. Fon yönetimi kısmından yatır diyerek on-chain üzerinden yatırmak istediğiniz ağı ve coin'i seçerek para çekeceğiniz borsaya bu adresi yapıştıracaksınız ve çekiminizi gerçekleştireceksiniz. Misal T R X yatırdınız diyelim. T R X'i seçtikten sonra ağı da seçmeniz önemli. Aynı ağlardan yollamaya özen gösterin. Bu adresi göndereceğiniz borsaya yapıştırın. Şimdi geri gelelim. Paranızı yatırdınız. Hacim yapma aşamalarını da gösterdim size videonun başında. Etkinlik linkine de tıkladınız. Kayıt ol diyorsunuz ve hangi etkinliğe katılmak istiyorsanız, misal ben etkinlik üç yani davet ödülü etkinliğine katılmak istiyorum deyip etkinliğe katılım sağlayacağım ve kayıt ol diyeceğim. Etkinlik üçü seçtim. Borcu onayla diyorsunuz. İşlem yap diyorsunuz ve burada dediğim gibi elli dolarlık işlem hacmini tamamlamanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra artık işlemler tamam. Bu kadar dostlarım. Videomuz buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.